Bugünkü sanat durağımız Nurettin Çakmak. Yaptığı eserlerle takdirleri, beğenileri toplayan sanatçıdan sergiler, sergisi, heykeltıraş ve çalışmaları hakkında bilgi alacağız. Nurettin Çakmak'ın sergilerde kullandığı teknik ve ilham kaynakları nelerdir? Mikrofonumuzu kendisine uzatacağız. Evet Nurettin Çakmak, biraz kendinizden bahseder misiniz sanata?
Evet, hoş geldiniz atölyeme. <clears throat> Ben Nurettin, 1980 doğumlu, Mardin doğumluyum. Yaylı Mahallesi'nde doğdum. İlk orta öğrenimimi Yaylı Mahallesi ve Ortaköy'de bitirdim. Lisede Mardin'de, ondan sonra liseden sonra Güzel Sanatlar Fakültesine 1999'da girdim Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Resim Bölümünü kazandım. Oradan da yatay geçiş yapıp 2002'de Dicle Üniversitesi Güzel Sanatlar bölümünü bitirdim. Bitirir bitirmez <clears throat> Mardin'de farklı isim adı altında atölyeleri açtım. Sonra orada burası Mardin Sanat Merkezi olarak atölye olarak kullanıyorum. Burada eğitimler falan veriyoruz. Güzel Sanatlar liselerine hazırlık, çömlek eğitimi, gösterimi şeklinde etkinliklerimiz, eğitim çalışmalarımız falan var. Şu anda da başka yerde benim aynı bununla birlikte heykel atölyem var. Orada da malzeme olarak taşı, son olarak da metal heykel çalışıyorum. Yaklaşık 10 yıldır da bu metal heykelle ilgili çok ciddi çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Tabii çevreyle ilgili çalışmalar. Ama onun öncesinde yaklaşık 18 yıldır zift tekniğini kullanarak, yani zift malzemesini kimyasal maddeyi kullanarak Mardin tarihi mekanlarını çalışıyorum.
Peki zift tekniğini keşfetme hikayesi ve ilk denemeler süreci nasıl başladı?
Evet. Evet. Şimdi 2002'de Güzel Sanatları bitirdikten sonra tabii benim analım <clears throat> yağlı boyaydı ama biraz sürekli biliyorsunuz üniversite öğrencisi sonrasında sürekli insanlar bir arayış içerisinde olurlar. Hani ben nasıl teknik kullanabilirim, bana uygun hangi teknik olabilir? De sürekli bir arayış içerisindeydim ve sürekli çalışmalar içerisindeydim. Yaptım. Dolayısıyla şu an çalıştığım şekliyle. O kontrplak üzerinde gayet güzel bir etki yarattığını gördüm. Ondan sonra yavaş yavaş bu tekniği geliştirmeye çalıştım. Şöyle bir 2-3 yıl sonra bayağı bir artık istediğim şekilde olmaya başladı. Ve o günden beri yani yaklaşık 18-19 yıldır bu tekniği kullanıyorum. Bu şekilde var ya sürekli sergiler, uluslararası festivallere, sergilere katıldık.
Eserlerinizde birçok Mardin objelerini görüyoruz. Bununla ilgili mesela gelen turistlerin dikkat odağı haline geliyor. Nasıl hissediliyor mesela turistler açısından?
<clears throat> Ya zaten Mardin başlı başına bir eser zaten. Yani nereye bakarsanız Mardin bir <clears throat> Bir estetik kokuyor zaten. Bir estetik görebiliyorsunuz her sokağında, her köşesinde bir sanat var, bir estetik var. Tabii biz bunu biraz resim sanatıyla farklı bir teknikle, farklı bir açıyla, bakışla insanlara sunmaya çalışıyoruz. Sanat öyle bir şey. Yani insanlara var olan bir şeyi farklı sunmak, insanların hoşuna gelebilecek şekilde sunmak insanlara <clears throat> hoş geliyor, beğeniyorlar, takdir görüyoruz. Çünkü bu güzel bir şey.
Peki eserlerinizde dini açıdan çok semboller var.
Ondan da bağımsız olamıyoruz. Yani o bizim hayatımızın bir parçası. İsterseniz bunu kullanıyoruz ve kullanmaktan da <clears throat> hiç gocunmadık. Bu yeri geldiğinde bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Mardin mimarisi ve portrelerde yaşanmışlık birçok hikaye barındırıyor.
Evet.
Sizin en çok mesela iz bırakan hikaye oldu mu eserinde?
Evet, tabii ki, tabii ki. Şimdi ben küçükken bizim köylere sürekli Süryaniler gelip şey yaparlardı. Bize mesela meyve sebze satarlardı. Tabii biz küçüktük, hani Süryani kim, <clears throat> şu kim pek bilemiyorduk. Ama bize geldikleri zaman o diyaloglar, o konuşmalar, onları eve alıyorduk, ağırlıyorduk. Sonra <clears throat> böyle sohbet esnasında bazı isimler geçiyordu sohbette. İşte filan kes, işte Bahay amca falan, Bahay falan diye geçerdi. Sonra kısmet oldu, onun köyüne gittim. Onunla tanışma fırsatım oldu. Tabii tanınan bir insan, o dönemde gayet böyle makul bir insandı, cömert bir insandı. Yanlış hatırlamıyorsam 2007 mi 8 miydi? Onunla bir söyleşi yaptım. Onun hayat hikayesini, onun yaşamını falan böyle öğrenmek istedim, merak ettim. Çünkü çok öncesinde böyle sürekli bir kulak şeyi vardı bende. Sağ olsun vefat etti. Sağ olsun bana o şeyleri bana anlattı. Sonra onun portresini çektim. Sonrasında da hemen böyle fırsat bulur bulmaz onun portresini yaptım ziftle. O ilk portre çok güzeldi aslında. Çok güzel yapmıştım. Çünkü hakikaten sanat böyle bir şey. Yani ruhunuza işlemişse, yani bunu istekli bir şekilde, heyecanlı bir şekilde yapıyorsanız gerçekten bu var ya bir tane yapılır.
Ondan.
Yani ikincisi pek yapılamıyor. Ve o Bahay amcanın portresi yaptıktan sonra çok mutlu oldum. Çok güzel bir tablo çıktı. Bizim biliyorsun manastırda yaşayan Bahay amca vardı. Onun hikayesini ben <clears throat> okuduktan sonra onun da portresini yapmak istedim. Bu tür insanları böyle hikayelerini dinleyip resme aktarmak Hakikaten bana zevk veriyor ve onlar gerçekten Mardin'in değerleridir, Mardin'in önemli hikayeleridirler.
Son olarak sanat yolculuğunuzda karşılaştığınız ilginç anekdotlar var mı?
Biz 2002 şimdi yaklaşık 23 yıl geçti. Şimdi çok biraz daha iyi bir dönemdeyiz. Yani turistler geliyorlar, kurum müdürleri, gelen valiler biraz daha ilgi, biraz daha sempatiyle, biraz daha bilgi birikimi daha da biraz daha fazla olmuş. O bizim için gayet iyi. Biraz daha önemsiyorlar, değer veriyorlar. Mardin artık buna ihtiyaç var zaten. Ve şu anda görüyorsunuz Mardin'in o sokaklara gittiğiniz zaman birçok ressamı görebiliyorsunuz. Yani ressamı, heykeltıraşı, cam sanatçısı, minyatürcüsü, hat sanatçısı, birçok alanda artık insanlar yer açabiliyorlar ve bundan kazanç elde ediyorlar.
Sergileriniz hakkında son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sene inşallah benim resim, seramik ve heykelin olabileceği bir sergi düşünüyorum.
Ki Nurettin Çakmak'la ilgili eserleriyle detaylı sohbet şeklinde değindik. Teşekkür ediyoruz.